Pınar, şimdi İsa Bey'in e, tabii biraz e, soruları soracağız, merak edilenler var ama bugünkü e, Türkiye Gazetesi'ndeki yazısında vurguladığı bir konu var. Asgari ücret ne kadar olacak? E, zam gelir mi yılbaşına kadar, bir ara zam? E, bu da merak ediliyor. Bize de gelen sorular arasında. Dilersen ilk bu soruyla başlayalım.
Evet. Yani herkes merak ediyor çünkü asgari ücret dedin mi her şey ona göre belirleniyor.
Evet. Ne dersin İsa Bey?
Evet, şimdi asgari ücrete baktığımız zaman daha önceden de sizlerle konuştuk. Geçen sene yine bütün emeklilere, kamu işçilerine, memurlara zam yapıldı ama geçen yıl ne oldu? Asgari ücrete yapılmadı. Bu yıl yine Temmuz ayında yapılmadı ve durum e, bu durumda ne oluyor biliyor musunuz? Asgari ücret öyle bir eridi ki inanılmaz bir şekilde eridi. Yani asgari ücretin bugün ne kadar olması gerektiğini bana soracak olursanız, yani bugün itibariyle en az otuz beş bin T L olması gerekiyor bugün. Bugün otuz beş bin T L olduğu takdirde e, normal bir asgari ücretten söz edebiliyoruz. Ben peki ben bu rakamı neye göre söylüyorum? Ben bu rakamı bizim iş mevzuatına göre, çalışma mevzuatına göre söylüyorum. Biliyorsunuz asgari ücret deyince aile baz alınmıyor. Bekar bir işçinin bir ay boyunca e, yaşaması için gerekli maliyet ne kadar? Türk İş hesaplamış. otuz beş bin T L'ye yakın bir rakam bugün itibariyle. Peki asgari ücret ne kadar? yirmi iki bin yüz dört T L. Ve dolayısıyla o kadar düşük bir asgari ücret olunca maalesef gençleri de iş hayatına sevk edemiyoruz. Hiçbir cazip tarafı yok. Bunu defalarca söyledik. Hı hı. Ve yine Temmuz ayında aslında güncelleme yapılması elzemdi. Neden elzemdi? Önceki yıllardaki enflasyon rakamlarına baktığımız zaman önceki yıllarda ta iki binli yıllardan günümüze kadar asgari ücretin yılda dört kez, üç kez, iki kez güncellendiğini görüyoruz. Yani sadece bir kere ile e, sınırlı olmamış. Ne zaman bir kere ile sınırlı olmuş? Enflasyon oranlarının iyice düştüğü ve sabitlendiği, stabil hale geldiği dönemlerde. Şimdi geçen yıl enflasyon çok yüksekti. Şu anda da yüksek ve maalesef yapılmadı. Bütün beklentiler Eylül ayı içerisinde e, olması yönündeydi. Bunu daha önceden de söyledik. Ancak maalesef e, şimdiye kadar bununla ilgili bir sinyal yok. Gerçi önceki aylarda Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı gerek olması halinde demişti. Aslında gerek de oldu. Maalesef bunu göremiyoruz. Artık gözlerimiz Ocak ayına kaldı.
Evet. Peki Ocak ayındaki oran hakkında sizin bir öngörünüz var mı?
Yani Ocak ayındaki bir öngörümüz var. Biliyorsunuz asgari ücreti belirlerken asgari ücret enflasyona endeksli olarak belirlenmiyor. Yani biliyorsunuz bütün emeklilerde enflasyona endeksli bir maaş artışı var. Ancak asgari ücrette böyle bir durum yok. Dolayısıyla dört aylık enflasyonu beklemeye de gerek yok burada. Ee, olması gereken rakam, biz şu anda kulis bilgisi olarak şunu söyleyebiliriz. Zaten işçi kesimi açlık sınırının altında bir asgari ücrete kesinlikle karşı. E, açlık sınırı bugün itibariyle yirmi yedi bin T L'yi aştı. E, yıl başına geldiğimiz zaman otuz bin T L'ye yakın bir açlık sınırından bahsedeceğiz. Yani otuz bin lira olmasa bile yirmi dokuz bin liralık bir açlık sınırı olma ihtimali var. E, bu durumda asgari ücretin bunun üzerinde olması gerekiyor. Ancak yine hükümet enflasyonla mücadeledeki durumu çok kırılgan olduğu için bir kere bu yıl otuzu geçmeyecek şekilde bir enflasyon göreceğiz. otuzu geçmeyecek. Çünkü bunun bir psikolojik sınır boyutu da var. E, dolayısıyla hükümetin e, vereceği asgari ücretle ilgili en az rakamın yirmi yedi bin T L olduğunu söyleyebiliriz. En az yirmi yedi bin T L, maksimum rakamın ise yirmi sekiz bin T L olacağını söyleyebiliriz. Yani benim tahminim e, işçi, işveren kesimi ve çalışanların da nabzını tutarak minimum yirmi yedi bin T L olacağını söyleyebilirim. Maksimum yirmi sekiz bin T L. Bunu daha yüksek maalesef mevcut ekonomi yönetimiyle ve enflasyon programını da göz önünde bulundurduğumuz zaman maalesef yirmi sekiz bin T L'nin üzerinde bir asgari ücret olmayacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ancak minimum rakamın da yirmi yedi bin T L'nin altında olmayacağını söyleyebilirim. Ki biliyorsunuz asgari ücretle ilgili benim gazetede yazdığım tahminler neredeyse her yıl birebir tutan rakamlar. Şu anda çok erken olduğu için bu tahminde bulunuyoruz ama bunun kuvvetle muhtemel olacağını söyleyebiliriz.
Peki.